Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün 12 Haziran Perşembe. Piyasada pozitif bir hava olsa da gün boyu dalgalanmaların öne çıktığı bir seansı geride bıraktık. Gün içinde sentiment 7.80-8.30 bandına kadar yükseldi ancak bu seviyelerde tutunamayarak kapanışa doğru gelen satışlarla birlikte 7.40 seviyesine geriledi. Bu bölgenin satışların gelebileceği bir alan olduğunu daha önceki yorumlarımızda da dile getirmiştik. Bankacılık hisselerinde son dönemde oluşan güçlü görüntü yerini kar satışlarına bırakırken madencilik, çimento ve inşaat gibi sektörler daha güçlü bir duruş sergiledi. Akşam saatlerinde Orta Doğu'da artan gerginlik ihtimali nedeniyle vadeli piyasalarda düşüş yaşandı. Bu gelişme yatırımcıların risk iştahını sınırlayabilir ve yeni güne zayıf bir açılışla başlamamıza neden olabilir. Günlük bazda pozitif görünüm korunurken günlük momentum halen mavi bölgede kalmaya devam ediyor. Ancak kapanışa doğru artan satışlarla birlikte saatlik momentum eksi bölgeye geçti. Bu da kısa vadede bir miktar temkinli olunması gerektiğini gösteriyor. Genel tablo halen yukarı yönlü olsa da dış gelişmelere karşı dikkatli olmakta fayda var.